Sabah gazetesi İstanbullu Kara o yalana saptı, saplandı diye Ekrem İmamoğlu'nu eleştiren bir başlık atmış. Milyonlarca vatandaş karla boğuşurken balıkçıda yakalanan Ekrem İmamoğlu'nun görev başındayım algısı fena çöktü e, demiş. E, günlerdir işte bu konu üzerinden yayın yapıyorlar. Şimdi gelelim sınava. Bakalım Marmaray'ın yolda kalması, Adil Bey'in treninin yolda kalması. Şimdi Adil Bey'in treni diyorum. Niye söylüyorum bunu? Aslında böyle bir ayrım yapmamamız lazım ama Adil Bey bu ayrımı kendisi yaptı. Benim trenlerim, benim metro hatlarım, benim raylı sistemlerim U harfini taşıyacak, sen M harfine devam et dedi. Memleketi U ve M diye iki harfe böldüler. Dolayısıyla kim arıza yaparsa, kimin treni arıza yaparsa o hatayı da ona yazacağız. Adil Bey'in hatasını dün Marmaray'ın yolda kalmasını, yolcuların da raylarda yürümesini Adil Karaismailoğlu'na yazacağız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu. Ondan bahseden yok. Onun yolda kalan treninden bahseden yok. Yandaş Besleme Sabah gazetesi birinci sayfasında görmemiş bunu. Şimdi buradan tam sayfayı da göstereyim de görün. Marmaray yok. Bakalım öteki yandaş gazetelerde var mı? Yaklaş, sınav başladı. Akşam gazetesi. Muhalefet kara battı diyor. Muhalefet kara batmış. Nasıl batmış? Efendim işte makamda çorba, krizde kalkan. Makamında çorba içerek böyle gösteri yaptı diyor Ekrem İmamoğlu. Ama kriz gününde gitti bilmem ne balıkçısında e, güzel mükellef balık sofrası kurdu diyor. C H P medyası tweetleri sildi diyor. Yani C H P medyası dediği işte Cumhuriyet Halk Partisi ya da işte e, muhalefette bulunan isimlerin o e, balıkçı hadisesiyle ilgili olarak ilk saatlerde efendim işte Ekrem İmamoğlu gitmemiş, yalan propaganda yapıyorsunuz, yalan haber yayıyorsunuz şeklindeki e, tweetleri hatırlatılıyor. Kimlerin efendim Eren Erdem'in tweet'i, Mine Kırıkkanat'ın tweet'i, Gürsel Kana, e, Gürsel Tekin'in tweet'i, Barış Yarkadaş'ın, İrfan Değirmenci'nin, Mehmet Bekaroğlu'nun önce bu mealde attıkları tweetleri sonradan silmek durumunda kaldıkları e, şeyi var, e, suçlaması var. İşte onun da müsebbibi Ekrem İmamoğlu'nun zamanında bu konuyu teyit etmemesi, doğrulaması olduğu da ortada. Yani zamanında çıkıp Ekrem İmamoğlu evet ben balık restoranındaydım, ne olmuş yani bunun bir sakıncası mı var diye çıkıp kendini savunması lazımdı. Uzun süreli bir sessizlik olunca işte o az önce saydığım isimlerde yazmış oldukları tweetleri silmişler. Yani Ekrem İmamoğlu'nu savundukları tweetleri silmişler. Akşam gazetesinin de birinci sayfasına bakıyorum. Araçlar alınmadı, yollar açılmadı diye yine suçlayıcı ifadeler var ama Marmaray yok. Marmaray dün yolda kaldı. Rayları buzlar, karlar kapladığı için, arıza yaptığı için Marmaray yolda kaldı. Adil Bey'in Marmaray'ından söz ediyorum. Var mı birinci sayfanda? Yok. Niye? Çünkü yandaşsın.
Yeni Akit gazetesi. Bakalım onlar vermişler mi Marmaray'ın yolda kalmasını? Yok. Hadımköy'de beyaz esaret sürüyor demiş. İngiliz ajanla ne görüştün diyor. Bakın Türkiye Cumhuriyeti nezdinde İngiltere'nin büyükelçisi. Ankara'daki büyükelçi. Dominic Chilcott, Sir Dominic Chilcott. Ekrem İmamoğlu ile yemek yemiş. Yeni Akit gazetesi onu İngiliz ajan diye sunuyor. Ciddi bir diplomatik skandal. Ciddi bir terbiyesizlik tabii. İngiliz'in büyükelçisi benim babamın oğlu değil ama senin büyükelçine, Londra'daki büyükelçine mesela, İngiltere'de herhangi bir gazete Türk ajan diye hitap eden bir başlık atsa kıyameti koparmamız lazım değil mi? Ortalığı ayağa kaldırmamız lazım. İngiltere'nin ya da Birleşik Krallığın Ankara'daki büyükelçisine İngiliz ajan diyen bir kafadan söz ediyoruz. Yeni Akit kafası yani. Tanıdığınız bir kafa. Yeni Şafak gazetesi yolu belediye kapatmış diyor. Al Yeni Şafak'ta nereden bakmış olaya? Şimdi o yollarda kalan araçlar arasında belediye otobüsleri de var tabii ki. O belediye otobüslerinin fotoğrafını çekmişler. Bir de böyle hani kardan kaymış, buzdan kaymış çaprazlamasına e, durmuş ya. Dolayısıyla belediye otobüsleri yolları kapattı diye manşetten haber yapıyorlar. Bu da Yeni Şafak kafası işte. kırk saat sonra açıldı diyor. Tabii nerenin kırk saat sonra açıldığı, havaalanının kırk saat ne durumlarda kaldığı, dün efendim işte Marmaray'ın nasıl yolda kaldığı filan yok. Tepeye dün Cumhurbaşkanı'nın bütün bu olup bitenlerle ilgili olarak İ B B'yi suçlayan ya da Ekrem İmamoğlu'nu suçlayan basiretsizlik sözleri de tepeden verilmiş. Marmaray Yeni Şafak'ta var mı? Hayır, o da yok. Yandaş besleme basın Marmaray skandalını görmüyor. Oradaki bir tane belediye otobüsünü görüyor ve onu manşete çekiyor gördüğünüz gibi. Bunun için size o yaftaları asıyorum her sabah. Her sabah yandaş, yalaka, yılıcı, yılışık, yalancı ve besleme medya yaftasını. Milli Gazete, krizin adı İran gazı değil diye bir başlık atmış. Neymiş? Enerji krizinden dolayı sanayi bölgelerinde enerji kısıtlamasına gidilmesi sanayicileri isyan ettirdi. yirmi bir Ocak'tan sonra fabrikaların kullandığı doğalgazda yüzde kırk oranında kısıtlamaya gidilirken tüm organize sanayi bölgelerinde ise üç ila dört gün sürecek elektrik kesintisi başladı diyor. Kar Anadolu'da diye bir başlık var. Muş, Adıyaman, Bitlis, Burdur, Kayseri, Konya, Malatya, Sivas gibi illerimizden de kar manzaraları aktarılmış ama oraların normal hali bu. Yani oradaki insanlar da tabii zararını görüyorlar ağır kış koşullarının ama onlar daha alışkın. Biz nazik ve narin ve nazenin kent insanları hemen böyle şey evlere kapanı, kapanıyoruz. Her tarafı kapatıyoruz, hayatı durduruyoruz. Ya Helsinki'deki ya da Rovaniemi'deki insanlar ne yapsın? Finlandiya'da Tampere'deki insanlar ne yapsın? Stockholm ne yapsın? Oslo ne yapsın? Oradaki insanların zaten rutini.
E, bu. Demek ki önlem almak lazım, hazırlıklı olmak lazım. Onun da yolları belli. Yani bir hani şey vardır ya, atom fiziği problemi falan değil. Çareleri var. Önceden geliyorum diyen bir felakete karşı önlem alırsınız. Diriliş Postası, İstanbul'dan daha önemli olan neydi? Ne konuştular diye Ekrem İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçi ile balıkçıda yediği yemeği sorgulamış. Türkiye Gazetesi maçlar gece oynanmasın diye güzel bir öneride bulunuyor. Evet, madem bu kadar soğuyor hava, bu kadar iklim koşulları çetin, gündüz daha ılık saatlerde oynatın ve enerji tasarrufunda bulunun. İşte elektrik sıkıntısı çektiğimiz anlaşılıyor doğalgaz tedarikinden dolayı. Türkiye'den tasarruf teklifi. Organize sanayi bölgelerinde kesintiye gidilirken statlarda gece tercihi sebebiyle gereksiz yere enerji harcanması dikkat çekiyor. Evet, gereksiz yere enerji harcanıyor statlarda. Dolayısıyla gündüz oynayalım. Eskiden mesela büyük maçlar, derbiler filan da hep gündüz oynanırdı. Gece maçı çok özel bir hadiseydi ama nedenini biliyoruz. Yayıncı kuruluşun prime time'da o maçları göstermesi üzerinden elde edeceği reklam geliriyle öğleden sonra mesela saat üçte, dörtte mesela İngiltere'de bütün maçlar öyle oynanıyor. Cumartesi günleri üçte, pazar günleri dördü beş geçe filan oynanır bütün maçlar. Gece maçı bir tane filan oynanır haftada. Ee, biz de onu yapalım. Hayır. Yayıncı kuruluş para kazanacak. Kim o yayıncı kuruluş? Patronunu Katarlıları, patronu Katarlı olan yayıncı kuruluştan söz ediyoruz.